Cemre ve Gülsüm yeniden dönüp Cavidan'ın sonunu getirmesini isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı görelim arkadaşlar. Haftanın yedi günü birbirinden güzel bölümleriyle devam eden Yemin dizisi yeni bölümde neler olacak? İlk başta Gülsüm'ü konaktan kovan ve diğer taraftan Reyhan'ın üzerine iftiralar atarak cezaevinde kalmasını isteyen Cavidan yavaş yavaş yolun sonuna doğru geliyor. Yemin dizisi yeni bölümlerde Cemre geri dönecek mi? İleriki bölümlerde cezaevinden kurtulan Reyhan neler yapacak? Cavidan'ın yaptığı tüm oyunları Emir öğrenecek mi? Ve yaşanan bu kötü oyunlardan sonra Hikmet Bey kendine gelecek mi? Arkadaşlar, siz de Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisi ile ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve Yemin dizisinde artık bu sezon Cavidan diziye veda etmesini isteyenler videomuzu beğensin ve tekrardan sayımızı görelim arkadaşlar. Yemin dizisi geride bıraktığımız bölümlerde ortalık yeniden karışmaya başlıyor. Cavidan ne kadar Reyhan'ı cezaevinde tutmak istese de ileriki bölümlerde Emir bir yolunu bulup Reyhan'ı kurtarmayı başaracak. Reyhan cezaevinden kurtulduktan sonra Gülsüm'ü bulup yeniden konağa getirecek. Gülsüm'ün yeniden konağa gelmesiyle beraber ileriki bölümlerde Cemre de Yemin dizisine dahil olacak. Reyhan'ın cezaevinden kurtulmasından sonra, Gülsüm'ün ise konağa geri dönmesinden sonra, Cemre de yeniden gelmesinden sonra Cavidan yavaş yavaş köşeye sıkışmaya başlayacak. Köşeye iyice sıkışan Cavidan artık çıkış yolu bulamayacak. Reyhan, Cemre ve Gülsüm'den kurtulmak için yeniden Talaz ile işbirliği yapacak Cavidan. Fakat Cavidan'ı ise artık Talaz bile kurtaramayacak arkadaşlar. İleriki bölümlerde ise Talaz'ın sonunu Cemre getirecek arkadaşlar. Cavidan'ın yaptığı tüm oyunlar yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlarken Emir ise Cavidan'ın yaptığı tüm oyunları öğrenecek ve Cavidan'ı konaktan uzaklaştıracak. Bu tüm yaşanan olaylardan sonra ise Cavidan pes etmeyecek, Emir ve Reyhan'la uğraşmaya devam edecek arkadaşlar. Ve siz de Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeler için görüşmek üzere.